Bu kim?
Abi iyi misiniz? Ne oluyor abi, iyi misiniz?
Oğlum kafana C4 atmışlar. Uyan.
Abi iyi misiniz?
Gelme, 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 geri çık, geri çık, geri çık bir, geri çık iki, geri
Çok iyi, çok iyi.
Abi kafanıza C4 koyup patlatıyorlar.
çık üç.
C4 var oğlum arada C4 var.
Lan kapıyı açın, kapıyı açın, bir daha aç. Kapıyı aç gideceğim.
Abi kafanıza C4 koyup patlatıyorlar sizi.
Kapıyı aç.
Havaya uçuruyorlar.
Lan bayıltma orospu çocuğu.
Kodum. Amına koydum.
<laughs>
Lan oğlum senin çıkın C4 var lan.
Emirhan bekle amına kodum çocuğu, bekle seni öldüreceğim.
Oha! Ahmet'e takmış.
Ahmet'i takmışlar lan.
Beyler şu an ne oluyor?
Burayı yakacağım oğlum, burayı yakacağım bekle.
Ahmet'e C4 takmışlar oğlum.
Reis ananı.
Bismillah.
Oğlum.
Amına kodum çocukları.
Oo.
Yanın lan.
Kim yapıyor abi bunu? Kim yapıyor? Kim? Bunu kim yapıyor?
Ayağında.
Gizli olan adam kim mi ona?
Arkadaşlar şu an canlı canlı görüyorsunuz.
Amına koyayım.
Ben şu an videodayım. Bizimkiler de seste. Arkadaşlar şu an Janti'yi patlatıyorlar.
Bu ne amına koyayım?
Arkadaşlar çok kötü. Şu anda Janti'nin az <clears throat> neyse.
Oğlum kapıyı açarsanız mekanınızı patlatırım.
Aa.
Janti şu an çok kötü bir durumda. Ciddili söylüyorum. Janti'ler
Gördüğünüz üzere şu anda Mami.
Kapıyı aç.
çok kötü durumda. 30 FPS alıyorum şu an. Oyun patlıyor birazdan. Ha belki Janti'de böyle bir şey olmuyordur. Belki şu an bizim mekanın altına sıkıyorlardır oğlum.
Oo, ana.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor amına koyayım?
Şey
Ben
Lan!
bak havada biri görünmez, biri C4 atıyor. C4 atıyor havada biri görünmez.
Bak görünmez.
Lan
FPS.
Allah'ını seversen sal bizi.
Murat abi görünmez bir tane de C4 koyuyor, patlatıyor. Mekana mı yapıyorlar yoksa Janti'de mi bir şey var?
Bu
Beyler mekanı patlatıyorlar şu an. Mekana patlatıyorlar. Bakın şu an kayıttayım dostlar. Gördüğünüz gibi biz bunu yapanlardan şikayetçi olacağız. Belki bu videoyu YouTube'a da şimdi yükleyeceğim. Yarın yüklerim yani. Bugün şu an saat 18.12. Az önce rol videosu çektim. Şu an Janti'yi patlatıyorlar. Bu videoyu da yarın atarım. Yani işte yarın dediğim ayın 3'ünde. Bu kanıt olsun. Şu an bizim mekanı falan
Hani ben 2 FPS alıyor.
Bir de
patlatıyorlar.
Lan kapıyı açın gideceğim.
Haberiniz olsun. Yani bu da kanıt olarak kalsın. YouTube'da da kalsın. Eğer yöneticiler isterse ileride kaldırırım videoyu.
Kapıyı aç gideceğim. Oğlum lan patlatıyorum, bekleyin patlat.
arkadaşlar sizden bir şey istiyoruz. Bu kanala abone olmanızı istiyoruz. Az bir bin olmamıza az bir şey kaldı. Umarım olursunuz.
İnşallah inşallah. Bunu kanıt olarak
Sizleri seviyoruz.
Konuş kanka, konuş.
Bunu kanıt olarak YouTube'a da açacağım.
Bu evrende güç senin elinde.
Belki yöneticiler ileride atılmasını kaldırılmamı isterlerse videoyu kaldırabilirim.
Onu nasıl kullanacaksın?
Haberiniz olsun.
Yapma yapma.
İleride atacağım bu videoyu. Yani ileride istenirse kaldıracağım.
Oğlum ben sana bir şey yaptım mı?
Haberiniz olsun. Yakında videoyu attıktan sonra kaldırılırsa bize kızmayın. Şimdi olayı anına bırakıyorum. Ben susuyorum. Sadece oyunu izleyin. Zaten oyunda 20 FPS. Bora abi arabayı bıraksana arabayı.
Mami.
Ezeceğim biz, canımız gidiyor.
Bırakacağım da bir saniye şu mal bir.
Poyraz ayıp ettin lan. Silah ver de senin kafanı sıkayım.
Abi bak bu arabayı da çekin. Bu araba da yanıyor.
Abi her yeri bir çekin bir.
Arabalar da yanıyor ya.
Bu adamı niye içeri alıyorsun ama?
Abi çıkın bir. Buradakiler çıksın.
Lan oğlum beni salın diyorum bak.
Ya.
Kapıyı aç kapıyı.
Ulan ne yapıyorsunuz?
Abi 2 FPS oynuyorum, göremiyorum seni.
Gel abi gel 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 gel. Tamam kapat.
Kapıyı kapatın, kapıyı da kapatın.
Ne diyorsun? Ne?
Oğlum beni salın, Allah çarpsın ardiyatından.
Anamdır.
Ben de seni ADK'dan banlatayım. Bunu ne yapacağız?
Vur vur vur.
İyi. Poyraz sana o silahı veren
Bekleyin oğlum, bekleyin bekleyin.
Lan Poyraz, Behzat'ı niye bayıyorsun Poyraz?
Abi atıyorsunuz he.
2 FPS oynuyorum. O 4 4 Allah çarpsın 4 FPS.
Behzat abi vurayım mı?
Dur bir dur. Oyun atacak. Oyun at. Oyun atacak. Bir dakika sus.
ya senin var ya.
Bekleyin oğlum bekleyin. Ardiyemden bana.
Banlatmazsan adam değilsin. Tamam mı?
Siktiniz lan.
Ananı.
Küfür etme oğlum, YouTube'a yükleyeceğim bunu. Küfür etmeyin. Küfür etme.
Atsana. Senin videoyu bana atsana bir.
Hangi video?
İnsan demek de kalmadım ben.
Ya çektiğimiz video var ya. Onu bana göndersene bir.
Hangi video oğlum? Birlikte hangi video çektik?
Hani şimdi çektik ya.
Tamam hala kayıttayım ben.
Efendim?
Hala kayıttayım.
Ya yok ya, bir editleme yapacağım ya.
Oğlum editleme gerek yok, böyle doğal haliyle yollayacağız. Kapatıyorum videoyu.
Ya oğlum şimdi de bilmiyordum. Şimdi unuttum, amına küfür ettim.
Yok bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Kusura bakmayın dostlar. Adam bilmiyormuş değil mi?
Evet. Kusura bakmayın. Bilmeden oldu.
Neyse dostlar, videoyu da kapatayım burada. Zaten oyun birazdan patlayacak. Size rezil falan olmayalım. Hadi Allah'a emanetsiniz. Abone falan olmayı unutmayın.
Poyraz nerede?
1000 abone olacağız yakında.
Oğlum bir FPS alıyorum lan.
Abone de olun. Hadi Allah'a emanetsiniz. Hepinizi çok seviyorum.
Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.